Herkese merhaba. Ethereum'u takip etmeye devam ediyoruz. Bir günlük grafikteyiz şu anda. Şöyle bir genel bir görünüme bakalım. Burada bir gün önce bir satış geldi. Dün de full bir çıkış gördük. Buradaki bir sonrası bir geri çekilme bekliyoruz. Bana sorarsanız buradaki dip beklediğimiz bölgenin içerisine girmiş olmasına rağmen aslında benim için bir dip değil. Bunu indikatörlerle de anlatmıştım hatırlarsanız önceki videolarda. Şuradaki dip kısmı R S I'nin içerisinde de dip olmasını beklediğim noktaydı. Ancak buradaki top'tan sonra bir dip görmüş değiliz. Görmek zorunda mıyız? Değiliz ama ben bu indikatörleri M A C D'yi ve R S I'yi bir konfirmasyon aracı olarak kullanıyorum. Ve bu konfirmasyonları görmek istiyorum. İşlemlere girmeden önce bunların teyidini almak istiyorum açıkçası. Ancak burada şu dip olarak belirlediğimiz noktayı bu indikatörlerde dip olarak göremiyorum. M A C D'de belki görme olasılığımız pek yok. Burada bir dip gördüğümüzde oluşan M A C D'den dolayı, ancak ben en azından R S I'da şu noktalara gelmesini beklerim. Dolayısıyla benim gözümde Ethereum şu anda bir dip görmüş değil. Ve bizim senaryo dördümüz içerisinde de geri çekilme henüz tamamlanmadı diye düşünüyorduk. Şu sarı birden sarı ikiye. Dolayısıyla buradaki W X Y olasılığı halen devam ediyor. Son hareketlerle birlikte burada bir bir iki üç dört beş sanki yapıyor gibi. Burası bir leading diagonalle A'yı oluşturacak. Sonrasında gelecek bir B ile B'yi tamamlayıp beş dalgalı bir inişle de C'yi tamamlayacak. Şu anda bu senaryonun olasılık dahilinde olduğunu ve olasılığının da yüzdesel olarak aslında oldukça da yüksek olduğunu düşünüyorum. Biraz daha yakından bakalım son hareketlere. dört saatliğe indiğimizde buradaki hareketlerin bir, iki, üç, dört, beş olarak inebilme ihtimali hala söz konusu şu şekilde. Şu an şanslı bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü burada gelebilecek ters bir yükselişle, beklentilerimize ters bir yükselişle farklı senaryolara bizi yönlendirebilir. Neden şanslı olduğumuzu düşünüyorum? Çünkü burada bir pazartesi tapı var. bin sekiz yüz doksan bir nokta otuz altı. Bu pazartesi tapını şu anda günlükte üzerinde kapatamamış görünüyor. Ancak şuradaki yapıya baktığımızda ise bir, iki, üç sanki dört, beş gelecekmiş gibi görünüyor. Yükseliş hareketlerinde şu bölgenin düzgün bir şekilde günlükte kapanmasını ben beklerim. Sonrasındaki üçlü geri çekilme ile de farklı senaryolar üzerine yoğunlaşırım. Peki hangi senaryoya yoğunlaşırım? Yoğunlaşacağım senaryolardan bir tanesi senaryo üç. Senaryo üçte de burada bir bir iki yapmıştık ve şurada da bir iki yapma olasılığımız yüksek demiştik. Buradaki geri çekilme beklediğimiz alanın çok diplerinde olmasına karşın Şuradaki bin yedi yüz altmış dört bölgesini ihlal etmediği için bu senaryo hala geçerliliğini koruyor diye bir önceki videoda söylemiştim. Eğer ki buradaki beklediğim yapı istediğim şekilde oluşursa evet, o zaman derim ki bir ikiden üçe doğru, mavi üçe doğru gitmeye başlıyoruz. Bunu diyebilirim. Ama buradaki bir iki yapısı da tekrar bir iki, tekrar bir iki şeklinde gitmesi benim çok alışık olduğum veya çok güvendiğim bir format değil. Senaryo birde de hatırlarsanız bu B'den C'ye inişte iki numaralı dalganın şurada tamamlandığını düşünmüştük. Ve bir, iki, üç, dört, beşinci dalganın da kısa kaldığını, kalabileceğini ihtimal içerisinde değerlendirmiştik. Ancak bu şekilde bir harekette de bizim sıkıntımız istediğimiz bölgenin içerisinde bitmiş bir iki numaralı dalga olmamış olması ve indikatörlerde de hala dip olarak görünmüyor olması. Dolayısıyla bu senaryo eğer olacaksa buradaki yapıyı beklediğim geri çekilme olduktan sonra tekrar bir tepki aldığını görürsem artık bir iki bir iki setup'ının kurulduğunu o zaman değerlendirebilirim. Hatta benim için pazartesi üzerinde kapatmasından ziyade şu bölgenin de aşılması benim son derece işime gelir açıkçası. Daha garanti davranmamı sağlar. Çünkü şurada şöyle bir bölge var farkındaysanız. Şu bölge hep tepki alınan bölge. Şurada bile bu tepkiyi aldı. Dolayısıyla şu bölgenin kabaca çizdim. Tam şeylerini söylemiyorum ancak yerini bilmeniz açısından söylüyorum. Şuradaki hareketin de aslında buranın yukarısında tamamlayıp üçlü hareketi öyle yapmasını, geri çekilmesini o şekilde yapmasını görmek isterim. Böylelikle burada çok daha rahat bir işlem alma şansı doğurur. Kısa bir video olsun istedim. Hızlıca son yükseliş hareketini değerlendirmek istedim. Senaryolarımıza etkisini değerlendirmek istedim. Sorularınız ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.